Çocuklar hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki basamaklı çarpma işleminin neden ve nasıl olduğunu işleyeceğiz. Yani şöyle, iki basamaklı çarpma işleminde neyi nereye neden yazıyoruz? Bunları inceleyeceğiz. Bunları sorgulayacağız. Biraz detay olacak. Amacım iki basamaklı çarpma işleminin mantığını anlamanız olacak. O yüzden size tane tane anlatacağım. Daha düşük tonda, daha yavaş anlatacağım. Amacım bunu tam olarak kavramanız ve bundan sonra bu işlemleri yaparken bunu düşünerek yapmanız olacak. Eğer hazırsanız hemen başlıyorum. Evet çocuklar, burada bir tane işlem var. otuz dört ile yirmi beşi çarpıyoruz. Şimdi öncelikle buraya başlamadan size şunu anlatmam lazım. Çocuklar, matematik ve matematiğe dair olan her şey hayatımızı kolaylaştırsın diye icat edilmiş şeylerdir. Yani şöyle düşünün. Biz toplamayı önceden keşfetmişiz değil mi? Ama sonradan neden çarpmayı bulmuşuz? Çünkü toplamayı yapmak uzun sürüyordu. Dolayısıyla biz çarpmayı bulmuşuz çocuklar. Yani amaç en az sayıyla uğraşmak ve en çok verimi almak. Yani amaç hayatımızı olabildiğince kolaylaştırmak çocuklar. Burada göreceğiniz işlemler de bizim hayatımızı daha fazla kolaylaştırsınlar diye bu şekilde icat edilmiş işlemler. Şimdi daha fazla vakit almadan hemen burayı anlatmaya başlıyorum. Şimdi çocuklar, böyle bir çarpma işleminde öncelikle şunu yapacağız. Bak, otuz dört ile yirmi beşi çarpıyoruz ya biz. Buradaki ikiyi görmeyeceğiz. Biz zaten böyle bir çarpma işlemini yapabiliyoruz değil mi? Şimdi öncelikle bu işlemi bir inceleyelim sizinle. otuz dört çarpı beş ne demek çocuklar? Bak, üç onluk artı dört birlik. Bu bizim otuz dört sayımız değil mi? otuz dördü ben bu şekilde buraya yazıyorum. Burada da beş var. Bu beş nedir? beş birlik çocuklar. Şimdi ben bu iki sayıyı çarpmışım. Bu iki sayıyı çarpmak ne demek? Şimdi biraz daha detaylandıracağız. Çocuklar, şimdi ben beş ile dördü çarpacağım. Yani beş birlikle dört birliği çarpacağım. Peki bu ne demek? Yani birlik ne demekti? Bir tane olan şey değil mi? Yani şöyle düşün bak. beş birlik. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya beş tane birlik yazdım. Şimdi bunu çarparken, yani bunu dört ile çarparken neyi düşünmen lazım? beş tane dört birlik değil mi? Biz bunu yapıyoruz. Yani bu yuvarlakların hepsinde dört tane birlik varmış gibi düşüneceğiz ve o şekilde sayacağız. Bak ne yapacağım şimdi? Sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Bak beş ile dördü çarptım. Yani beş tane dört yaptım. Kaç çıktı? yirmi çıktı çocuklar.
Peki yirmi ne demek? yirmi çocuklar birliği ifade ediyor bize değil mi? yirmi birlik. Çünkü neden? Biz beş tane birlik vardı burada. Bunların içerisine dörder tane birlik koyduk ve toplamda yirmi tane birlik oldu. Peki ben bu yirmi tane birliği nasıl yazabilirim? Çocuklar yirmi tane birliğe ben iki onluk diyebilirim değil mi? iki onluk. Dolayısıyla ne oldu? Bak yirmi birlik, sıfır birlik ve iki onluktan oluşuyor. Dolayısıyla ben ne yapıyorum çarpma işleminde? Diyorum ki birler basamağına sıfır yazdım. Elde var iki diyorum değil mi? Bak iki buraya yazdım. Yani ne oldu? beş ile dördü çarptım yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. Şimdi devam ediyorum. Bak bu iki tane onluktu. Şimdi ne yapıyorum? Bu beş tane birlikle üç tane onluğu çarpıyorum. Yani artık ne oldu? Bu beş tane yuvarlak vardı ya. Bunlara biz az önce içlerine dörder tane birlik koymuştuk. Artık dörder birlik koymayacağız. Ne yapacağız? Bunların içlerine artık üç onluk koyacağız. Yani her yuvarlağın içerisinde üç tane onluk olacak. O zaman bunu bu şekilde bir hesaplayalım. Bak üç onluk olarak hesapla. Bunun içerisinde üç var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Ne oldu? Bunları ben buraya hesaplarsam on beş tane onluk oldu. Buraya yazalım. on beş onluk. Şimdi çocuklar on beş tane onluğu buldum. Burada da iki tane onluk vardı. Bunu da üzerine eklersem ne olur? on yedi tane onluk olur. Peki bu on yedi tane onluk için ben neyi söyleyebilirim? Çocuklar ben bu on yedi tane onluk için şunu söyleyebilirim. Çok önceki videolardan hatırlaman lazım. on yedi onluk bir yüzlük, şuraya yazalım. Bir yüzlük artı yedi onluk şeklinde oluşuyordu değil mi? Neden? Çünkü on tane on yüz yapıyordu çocuklar. Şimdi devam edelim. Ben buraya on yedi tane onluğu bu şekilde yazıyorum. Cevabım ne oldu? yüz yetmiş oldu. Yani otuz dört ile beşi çarptığımda ulaştığım cevap yüz yetmiş oldu çocuklar. on yedi onluğu bu şekilde yazdım ve zaten bize burada bak bir yüzlük yedi tane de onluk oluşmuş oldu değil mi? Birliğimiz zaten sıfırdı. Şimdi bu çarpma işleminin birinci kısmının mantığını anladığını düşünüyorum. Şimdi de ikinci kısmına geçelim. Bak ne yaptık burada? üç onluk artı dört birlik. Devam ediyorum. Artık iki onluk Artı beş birlik var. Şimdi bunların ikisini de çarpalım. Şimdi çocuklar az önce ne yaptık? Bunları çarptık değil mi? Ne çıktı? yüz yetmiş çıktı. Şimdi diğer kısmına geçiyorum. Bak artık iki onlukla dört birliği, sonra iki onlukla üç onluğu çarpacağım. Yani sorudaki şu kısım bitti. Diğer kısmıyla devam ediyorum ve bu kısmını çok dikkatli dinlemen lazım. Şimdi çocuklar iki onluk ne demek? iki onluk yirmi demek değil mi? iki onlukla yani yirmi ile dördü çarpacağım ben. yirmi ile dördü çarpmak ne demek peki? yirmi tane yuvarlak var ve hepsinde dörder tane var olarak düşünmem lazım. Ama bu çok büyük bir sayı değil mi? Yani yirmi tane dördü benim böyle parmaklarımla saymam lazım. Peki ne yapar yirmi tane dördü parmaklarımla sayarsam? Ben size hemen söyleyeyim. seksen yapar çocuklar. Yani yirmi ile dördü çarparsam, yani iki onlukla dört birliği çarparsam seksen yapar. Dolayısıyla seksen ne demek? sekiz onluk demek değil mi? sekiz tane onluk demek. Bak işte tam burada matematikçiler demişler ki ya ben bu kadar sayıyla uğraşamam. Benim az sayıyla uğraşmam lazım. O yüzden şunu yapmışlar. Demişler ki ben bu iki ile dördü çarpayım. iki ile dördü çarparsam kaç yapar? iki tane dört sekiz yapar değil mi? Bu da onluktu zaten. O zaman biz bunun onluk olduğunu kabul edip bunu yazarken onlukların oraya yazalım demişler. Yani bak iki ile dördü çarpmış sekiz tane onluk yapar değil mi? Bak burada da zaten seksen var. Ne yaptı? sekiz onluk. Dolayısıyla bunu biz nereye yazmışız? Buradaki onluğun altına yazmışız çocuklar. Peki öğretmenim neden biz bunun yanına da sıfır yazmamışız? İstersen yazabilirsin. Problem değil. Yani istersen burayı seksen yapabilirsin. Hiç problem değil. Ama matematikçiler her zaman daha az sayıyla uğraşmak istedikleri için buraya sıfır yazmamışlar. Burayı boş bırakmışlar. Biz de bunu boş bırakarak devam ettirmişiz çocuklar. Şimdi devam ediyorum. Bak burayı anladığını düşünüyorum. Geçtim şimdi buraya. iki ile üçü çarpacağım. iki onlukla üç onluğu çarpmışım. Şimdi ne demek bu? iki onluk ne demekti? yirmi demekti değil mi? Yani aklına ne gelecekti? yirmi tane kutucuk. Peki üç onluk ne demek? otuz demek çocuklar. Yani üç tane on. Ne demek? otuz. yirmi tane kutucuğun her birinin içerisine otuzar tane koymuşum. Yani ne demek? yirmi tane kutu var. Şöyle düşünün mesela. Bunlardan yirmi tane var. Hepsinin içinde otuz var çocuklar. Bu Fazla yüksek bir sayı değil mi? Yani yirmi tane otuzu toplamam lazım bu işlemi yapabilmem için. Matematikçiler bunu yaparken neye ulaşmışlar? Yani ben size söyleyeyim. yirmi tane otuz altı yüz yapar. Bak şuraya yazdım. altı yüz. altı yüz ne demek peki? altı tane yüzlük değil mi çocuklar? Bunu zaten biliyorsunuz. Matematikçiler bununla bu şekilde uğraşmamak için başka bir kısa yol bulmuşlar. Demişler ki bak bu üç tane onluk, yani üç çarpı on. Bu zaten otuz yapıyor. E bu da iki çarpı on, yani iki tane onluk. O zaman biz bunları çarpalım. Nasıl çarpalım? Bak on ile onu çarpmışlar. yüz demişler. iki ile üçü çarpmışlar. altı demişler. altı çarpı yüz altı yüz yapar demişler. Ve dolayısıyla bu işlemin sonucunun yüzlüğü ifade ettiğini anlamışlar. Yani ne oluyor? Bak altı yüz altı yüzlüktü değil mi? Burada da iki ile üçü çarparsan altı yapıyor. altı tane yüzlük yapıyor çocuklar. O yüzden bunu nereye yazıyorlar? Yüzler basamağının altına yazıyorlar. Daha sonra bu iki sayıyı toplayarak sonucu buluyorlar. Toplayalım. Bak şimdi sıfırla hiçbir şey yok burada. Herhangi bir sayıyı toplayamıyorum. Neden toplayamıyorum? Çünkü biz buraya sıfırı yazmamıştık. Ama istersen öğretmenim benim canım çok istedi deyip buraya sıfırı yazabilirsin. Hiç problem değil. Ama ne demiştik? Matematikçiler daha az sayıyla uğraşmak için buraya bu sayıyı yazmamışlar. Dolayısıyla bunları toplarsak çocuklar sıfır yapar. yedi ile sekizi toplarsak on beş, on beşin beşi elde var bir. Normal toplama yapıyorum. bir ile biri topladım iki, altı daha eklersem sekiz yapar. Yani otuz dört ile yirmi beşi çarparsak cevabımız ne oluyormuş çocuklar? sekiz yüz elli oluyormuş. Şimdi çocuklar bu karmaşayı bir kenara bırakacağım ve bu işlemi iyice pekişsin diye yeni bir kağıtta tekrar çözeceğim. Bak şimdi detaylı bir şekilde tekrar anlatıyorum. Öncelikle ne yaptık? Bu ikiyi görmedik. Neden görmedik? Normal çarpma işlemimizi yapmak için. beş ile dördü çarptık. beş kere dört yirmi yapar değil mi? yirminin sıfırı elde var iki dedik. Bu ikinin onluk olduğunu biliyoruz. beş ile üçü çarptık daha sonra. beş ile üçü çarptığımızda on beş oldu. Bu on beş neydi peki? beş tane üç onluktan on beş onluktu değil mi? E bunlar da onluktu. Bunları da üzerine ekledik. on yedi tane onluk oldu. Şimdi sorunun diğer kısmına geçtik. Diğer kısımda ne yapıyorduk? Buradaki beşi artık görmüyorduk. Yani buradaki beş ile işimiz bitti. Ne yapacağım peki? iki ile dördü çarpacağım. iki ile dördü çarparsam sekiz yapıyordu çocuklar. Bu sekiz tane onluk yapıyordu değil mi? O yüzden bunu onlar basamağının altına yazdım. Şimdi devam ediyorum. Bu iki ile üçü çarpıyorum. iki onlukla üç onluğu çarparsam altı tane yüzlük yapıyordu. Yani onlukla onluğu çarptığımda yüzlük yapıyordu. iki ile üçü de çarparsam altı yapıyordu. O zaman altı tane yüzlük demekti bu. Bunu da yüzler basamağının altına yazıyorum. Şimdi topluyorum. sıfırı aşağıya indirdim. sıfır, yedi ile sekizi topladım. on beş, on beşin beşi elde var bir. bir ile biri topladım. iki, altıyı ekledim. sekiz yaptı çocuklar. Evet çocuklar, umarım çarpma işleminin mantığını anlamışsınızdır. Şimdi kafanızın karışacağını düşündüm. Başka bir şeyi de çok kısa anlatıp bu dersi bitireceğim. Hemen geçiyorum son sayfaya. Çocuklar, normal çarpma işlemimizi yapıyoruz burada. Yine başlayalım. Bu ikiyi kapattım. Başlıyorum çarpmaya. altı ile yediyi çarptım. Ne yaptı? kırk iki. Bu sefer kırk ikinin ikisi birler basamağında, elde var dört. Bu dört nedir çocuklar? dört tane onluktur. Devam ediyorum. altı ile ikiyi çarptım. Ne yaptı? on iki. Yani on iki tane onluk. Buna dört eklersem ne olur? on altı. O zaman buraya on altı tane onluğu yazdım. Şimdi sorunun diğer kısmına geçiyorum. Artık burada altıyı görmeyeceğim. Devam ediyorum. iki ile dördü çarpıyorum çocuklar. iki ile dördü çarparsam ne yapar? on dört yapar. Yani iki onlukla yedi birliği çarparsam on dört tane onluk yapar. Bak, on dört onluk. Bu sefer ne yapacağım? on dört onluğun dördü, bir tanesini de yüzlüklerde kullanılmak üzere yine elde olarak kenara aktarıyorum. Neden? on dört onluk ne demekti? Bir yüzlük artı dört onluk demekti değil mi çocuklar? Şimdi devam ediyorum. Bu on dört onluğun dördünü onlukların oraya yazdık. Bu bir tane yüzlüğü de elde olarak aldık. Ne yapacağım şimdi? Bu iki ile iki onlukla buradaki iki onluğu çarpacağım. Ne yapacak? iki kere iki dört ama dört tane yüzlük. Bir yüzlük de burada vardı. O zaman beş yüzlük yapacak çocuklar. Şimdi bunları toplayacağım. Bu ikiyi aşağıya indireceğim. Burada birler basamağı boştu çocuklar. Ama isterseniz siz sıfır yazabilirsiniz demiştim. Bu ikiyi aşağıya indiriyorum. iki. altı ile dördü topladım. on yapar. onun sıfırı elde var. bir. bir ile biri topladım. iki. beş daha ekledim. yedi yapar çocuklar. Cevabım yedi yüz ikiymiş. Evet çocuklar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.